Kaan'ım güzel bir isim. Sever misin?
Efsanelerin efsanesi Fernando Torres abi, severiz. Uyrukla başlıyorum. İspanya.
Ben de kazandığı bir kupayla devam edeyim. Şampiyonlar Ligi.
Doğum yılı atayım ben şimdi. 1983.
Ben canlarımı koruyacağım biraz daha. O yüzden bir tane takımına gidiyorum. Atletico Madrid.
O zaman ben de bir takım söylüyorum. Liverpool.
Takımlardan devam edelim. Chelsea.
Ben de bir takım daha söyleyeyim. Tahmin ediyorum Japonya'ya gittiğini. Vissel Kobe.
Ben garantiden devam edeyim. Kaan kendini <laughs> yakmaya devam ediyor. Oynadığı bir diğer takım Milan.
Yani ben bu adamın Japonya'da oynadığını %100 hatırlıyorum. Bir tane daha Japonya'dan takım sıkacağım.
Ben de.
Kawasaki FC.
Kaan biraz riskli davrandı. Kendi kendini yaktı. Ben de madem artık <laughs> rakibim tahmin yapamıyor, bir doğum yılı tahmini yapayım. 1987. Ya ben kazandım ama doğum yılına taktım biraz. Bir tane daha tahmin yapayım. <laughs> Hala canım var çünkü. Şimdi de 89 diyeyim bari ya. <laughs> Yenilen pehlivan güreşe doymaz mevzusu artık. Kaan'ın ilk tahminine yakınlaşayım. Şimdi 84 diyeceğim. Sonunda artık doğru. Peki son takımı ne Fernando Torres'in?
Ha Japonya dedik. Neymiş? Bir açalım onu ya. Yani Japonya'daki tüm takımları saysak böyle geçmişten <laughs> günümüze bulamazdık diye düşünüyorum ben onu.
Benden <laughs> çıkmaz valla.
Abi tebrik ederim.
Teşekkür ederim Kaan. Bana free bir galibiyet hediye ettin.
Bu tarz videoların devamı için bizi takip etmeyi unutmayın.
Hoşça kalın.